Beynimizin %98'ini kullanamıyoruz. Beynimizin %90'ını kullanamıyoruz gibi biyolojinin mit kabul edebilen birçok magazinsel efsaneleri var arkadaşlar. Lucy adında filme de konu olmuş. İşte benim beynimi %100 kullanırsam flash diske koyar, tüm genel ağa yayılabilirim. Beynin %100'ünü kullandığında dünyaya hakim olabilirim gibi saçma sapan efsaneler var arkadaşlar. Beyin vücudumuza giren enerjinin neredeyse %40'ını kullanıyor. Enerjinin %40'ını kullanan bir organın %2 veya %10 performansla çalışması evrimsel biyoloji açısından saçmalıktır. Yani bu kadar az verimle çalışan bir organın evrimsel gelişimde yok olması, körelmesi gerekirdi. Gerçi beynimiz çok da geliştirememişiz. O ayrı bir konu ama yine de çalışıyor. Yapılan MR görüntülenme çalışmalarında uyuyan insanlarda dahi beynin bütün bölgelerinin neredeyse aktif olduğu tespit edilmiş arkadaşlar. Normal gündelik hayattaki kadar aktif olmasa da aktif olduğu tespit edilmiş. Yine arkadaşlar bu evrimsel süreçteki mevzu da söz konusu. Yani bu iki sebepten dolayı arkadaşlar beynimizin %98'ini kullanamıyoruz gibisinden mevzulara inanmayın. Ama yine de beyni bir motor gibi düşünürseniz rolantiden kendinizi kurtarın arkadaşlar. Gaza basın, ders çalışın. Görüşürüz.